Türkiye'nin gündemi bu mudur sizce? Yorumlarınızı alayım efendim. Sosyal medya üzerinden yorumlarınızı alalım. Türkiye'nin gündemi ekonomidir efendim. Türkiye'nin gündemi idam geri gelsin mi gelmesin mi değildir. İdamın geri gelmeyeceğini, hükümetin bunun için bir girişimde bulunamayacağını siz de biliyorsunuz. Çünkü e, uluslararası imzalanan anlaşmalar var. Yani bu yüzden dolayı çok zordur bunun geri gelmesi. Uluslararası imzalanan anlaşmaların bağlayıcı maddeleri var Türkiye'yi. Bu yüzden çok zordur. Ben de isterim. Askerimizi, polisimizi şehit edenleri niye besliyoruz biz? Niye besliyoruz? Hangi gerekçeyle besliyoruz? Hangi gerekçeyle besliyoruz? Nedir efendim? Onları besleme nedenimiz nedir? Cezalarını çekiyorlar. Cezaları idam onların. Askerimizi, polisimizi şehit edenlerin ne cezası olabilir başka? Ama biliyoruz Türkiye'nin gündemi bu değil. Türkiye'nin gündemi nedir biliyor musunuz? Türkiye'nin gündemi işsizliktir efendim. Türkiye'de ey millet, Türkiye'de ilk defa çalışan sayısını işsiz sayısı geçmiştir efendim. Çalışandan çok işsiz vardır resmi olarak efendim. Türkiye'de ilk defa Cumhuriyet tarihinde. Türkiye'nin gündemi asgari ücretlinin geçinememesidir efendim. Türkiye'nin gündemi geçinemedikleri için intihar eden anneler babalardır efendim. Türkiye'nin gündemi emeklilikte yaşa takılanlardır efendim. Türkiye'nin gündemi üniversiteli işsizlerdir efendim. İşsizler ordusudur Türkiye'nin gündemi. Türkiye'nin gündemi idam değildir. Türkiye'nin gündemi pandemide yapacağımız çalışmalardır. Türkiye'nin gündemi depremde alınacak önlemlerdir efendim. Türkiye'nin gündemi insanların yaşam hakkıdır. Türkiye'nin gündemi adaletle yönetmektir. Türkiye'nin gündemi, gündemi ifade özgürlüğüdür. Türkiye'nin gündemi insanların evine ekmek, aş götürmesidir. Türkiye'nin gündemi işsizlerin iş bulmasıdır. Türkiye'nin gündemi idam falan değildir efendim. Bilginiz olsun. Evet.